Merhabalar sevgili öğrenciler, Uğur Hoca ile Almanca kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ses tonumdan anladığınız üzere herhalde, bilmiyorum beni takip edenler. Neredeyse iyileştim sayılır, çok az kaldı. Keyfim yerinde ama enerjim yerinde. Çünkü hem iyileştim hem de A1 bitiyor. Son iki video. Bu video. Birincisi bundan sonraki video. İkincisi Prepozisyon mit Akkusativ, Akkusativ alan prepozisyonlar. Bundan sonra ise A1 seviyesinde temel ana cümle bağlaçlarını işleyeceğiz. Bunlar işte bunları da bir 7 tane olması lazım ya da 5 taneydi, hatırlamıyorum şimdi, bakmam lazım. Ondan sonra bu sayede A1 bitirmiş olacağız. Sizlere güzel haberlerim var. Kanal aşağı yukarı 675 abone. İşte şu anda çekerken 675 civarlarında. Herhalde bugün yarın 700 olur. Ekim ayı bomba bir ay. Videosunu da çekeceğim birazdan. Ekim ayı içerisinde 24 günde 24 video çekme gibi bir planım var. 24 günde A2 gramerini bitireceğiz. Evet, yanlış duymadınız. 24 günde <laughs> 24 video. Vallahi çok yorulacağım ama yapacak bir şey yok. Güzel iş yapmak istiyoruz. Başarmak istiyoruz. Bu yüzden bunu yapacağız bir şekilde. Tamam mı? Bir yandan da kanalda gelişiyor. Slaytlar gelişiyor. Fark ettiyseniz girişler de değişiyor. Bakalım. Her şey yolunda giderse Allah'ın izniyle çok daha büyük bir kanal olacağız ve herkese hitap etmeye çalışacağız elimizden geldiğince Almanca öğrenmek isteyen. Konuşamıyorum bile bak, heyecanlandım. Präpositionen mit Akkusativ konusu arkadaşlar. Hadi başlayalım. Biliyorsunuz Präposition mit Dativ olarak datif olanları bayağı bir işlemiştik. Örnek de yapmıştık. Şimdi Akkusativ'e geldik. Yine bayağı bir örnek var. Defterinizi kaleminizi hazırlayın. Başlıyorum okumaya bak. Sunum da zaten hakkında kısmında var. Almanca'da bazı edatlar sadece Akkusativ ismin i haliyle birlikte kullanılabiliyor. Bu edatlar bir hareketin yönünü veya belirli bir durumu ifade ederken kullanılır. Akkusativ kullanımı cümlenin nesnesini belirtir ve hareketinde bir yere doğru olduğunu ifade eder demişiz. Hareketin bir yere doğru olduğunu ifade ediyormuş. Ama bu her zaman geçerli olmuyor. Bu prepozisyonlar bizim için yani gerçekten çok önemli, haberiniz olsun. Bunları iyi çalışın, cümlelerinizi kullanmanız için çok faydalı olacaklar. Birinci prepozisyonunuz durch, durch. İkinci prepozisyonunuz für. Üçüncü prepozisyonunuz gegen. Dördüncü prepozisyonunuz ohne.
Beşinci prepozisyonunuz um. Altıncı prepozisyonunuz bis. Ve yedinci prepozisyonunuz arkadaşlar entlang. Bunların parantez içinde anlamlarını görüyorsunuz. Ama bazen böyle farklı durumlarda, farklı cümlelerde ve farklı kalıplarda değişik anlamlar verecekler. Bunları örnek üzerinde çalışmamız daha iyi olacak. Hadi notunuzu alın, devam edelim. Evet, puntoyu büyüttüğüm için maalesef artık şu aşağı kısımlar bazen sığmıyor arkadaşlar. Okuma sıkıntısı çeken arkadaşlar varmış. Göz numarası büyüyen arkadaşlar varmış. Ondan sonra bana özelden yazdılar da şimdi isim veremeyeceğim. Onlar için 24 puntoya çıkardım. Ya da 24 mi 22 mi? Öyle bir şeye çıkardım. Herhalde artık görür. Yani hiç olmadı bakacağım şimdi videoyu editlerken bir de şuradan keseceğim videoyu. Bir daha yakınlaştıracağım videoyu. Bakalım. Durch, içinden, aracılığıyla. Wir gehen durch den Wald. Ormanın içinden geçiyoruz. Wir gehen durch den Wald. Durch, akuzatif yaptığını görüyoruz burada. Der Wald, orman demek. Den Wald yaptığını görüyoruz. Ve bu sayede ormanın içinden anlamını vermiş oluyor. Die Sonne scheint durch das Fenster. Güneş pencereden içeri, pencerenin içinden parıldıyor diyor onlar. Ve burada akuzatiflik bir durum var. Ama das Fenster yani pencerenin artikeli das olduğu için ve akuzatif de değişmediği için durch das Fenster diyoruz. Er hat es durch einen Freund erfahren. O bunu bir arkadaş aracılığıyla öğrendi. Bakın hep içinden içerisine anlam vermediği gibi aracılığıyla anlamı. Peki aracılığıyla genelde bir kişi veya bir araç yani gerçekten yardımıyla oluyor. Er hat es durch einen Freund. Burada der Freund arkadaşlar ein olmuş. Ve doğal olarak akuzatif videosunu işte izlediyseniz ki bunu izlemeniz lazım bunu anlayabilmek için einen olduğunu görüyorsunuz. Durch einen Freund erfahren. Sie läuft durch die Stadt. O şehir boyunca geziyor anlamı verdi. Şehrin içerisinden geziyor. Hatta öyle söyleyeyim. Boyunca da demeyelim. Şehrin içerisinden geziyormuş. Şehirde sokak sokak böyle içinden geziyormuş. Böyle bir anlamda veriyor. Der Zug fährt durch den Tunnel. Tren tünelin içerisinden, tünelden geçiyor. Biz tabii tünelin içinden demiyoruz. Genelde o içinden anlamını verebilmek için den'den kullanıyoruz. Die Straße führt durch das Dorf. Die Straße führt durch das Dorf. Yol köyün içinden geçiyor. Bakın yine durch das Dorf, das Dorf, das olarak kalmış. Bu da tünelde der Tunnel, den Tunnel olmuş. Onu fark etmişsinizdir herhalde. Artık bu yaklaşıma sahip olmanız lazım.
Ich habe das Buch durch Zufall gefunden. Arkadaşlar bu bir kalıptır. Durch Zufall finden. Durch Zufall finden tesadüfen bir şeyi bulmak anlamı verir. Kitabı tesadüfen buldum. Bak bu güzel bir kalıp, yazın ha, kullanırsınız. Durch Zufall finden. Das Licht fällt durch die Bäume. Işık ağaçların arasından, ağaçların içinden, hani yaprakların içinden düşüyor. Hani yere doğru düşüyor. Böyle de biraz şiirsel bir kullanım olmuş. Er ist durch die Prüfung gefallen. O maalesef arkadaşlar sınavdan kaldı anlamı. Bu da durch die Prüfung fallen. Bu da böyle bir kalıp arkadaşlar. Durch etwas fallen diye geçiyor. Bir şeyden başarısız olmak, kalmak, başarısız olmak anlamı veriyor arkadaşlar. Burada bir şey yazıyor ama siz görmüyorsunuz. Sie gingen durch die Tür. Gingen arkadaşlar. Kapının içinden geçtiler anlamını veriyor. Tabi burada siz görmeniz için durch die Tür, bunu görmek için açıklama kısmındaki sunumu kullanın arkadaşlar. Hadi devam edelim. Für prepozisyonuna bakıyoruz. İçin anlamı veriyor für. Das Geschenk ist für dich. Hediye senin için. Burada senin anlamını verebilmek için arkadaşlar öznelerde Personalpronomen'un akuzatif versiyonunu kullandığımızı görüyoruz. Für du diyemezsiniz, yani sen için olur o. Senin için anlamını für dich ile verebilirsiniz. Ich kaufe Blumen für meine Mutter. Ben annem için çiçek alıyorum ya da çiçekler alıyorum anlamı verdi. Das ist gut für mich. Bu benim için iyi. Mich. Hocam für ich dese ben için iyi olurdu. Benim için anlamını verebilmen için senin benim için anlamını verebilmen için mich kullanman gerekiyor. Haberin olsun. Der Film ist nicht für Kinder geeignet. Bu film çocukların izlemesi için, çocuklar için uygun değildir. Çocuklar için iyi ayarlanmamıştır, uygun değildir. Burada arkadaşlar akuzatif bir durum söz etmemize gerek kalmamış. Yani genel geçer kullanmak istemişler. Yani bu çocuklar için dememek için für Kinder demiş. İlla akuzatif yapmak zorunda değil. Zaten akuzatif yapabilen prepozisyon diyoruz. Ich habe etwas für dich vorbereitet. Vorbereiten hazırlamak arkadaşlar. Bir şey, bir şeyler, birisi, bir şey, birileri için hazırlanır. Doğal olarak für'e zaten ihtiyaç duyacaksınız. Ich habe etwas für dich vorbereitet. Ben senin için bir şeyler hazırladım. Siz burada für du derseniz sen için olur. Für dich demeniz gerekiyor. Sie kämpft für ihre Rechte.
O savaşıyor. Hakları, yasal hakları yani. Sie kämpft für ihre Rechte. O yasal hakları için savaşıyor. Burada da çok güzel bir akuzatif kullanımını görüyorsunuz. Ama zaten artikel değişmediği için die Rechte arkadaşlar. Haklar, yasal haklar. Burada pluralden kaynaklı bir artikel değişimi yok. Sadece e ekliyoruz. Akuzatifte de zaten die değişmiyor. Das ist zu teuer für mich. Bu zu arkadaşlar bir sıfatın önüne geldiği zaman aşırı anlamı verir. Kötü bir anlam verir. Zu teuer, das ist zu teuer. Bu aşırı pahalı für mich, benim için. Gene burada gördüğünüz gibi mich var. Wir arbeiten für eine bessere Zukunft. Hepimiz zaten çalışıyoruz da biz hepimiz diyor daha iyi bir gelecek için çalışıyoruz. Für eine bessere Zukunft. Zukunft'un artikeli die ve burada aynı olduğunu görüyoruz. Bir şey değişmiyor. Sıfatın sonunda da e var. Bu bir sıfat tamlaması konusu arkadaşlar. A2'de işlenecek. Der Kuchen ist für den, bak burada bir akuzatif değişim ilk defa artık karşımıza çıktı. Für den Geburtstag. Bu pasta doğum günü için. Yani yapıldığını söylüyor. Der Kuchen ist für den Geburtstag. Burada der, den olmuş. Doğum günü için anlamını vermiş olduk. Diese Blumen sind für die Lehrerin. Bu çiçekler öğretmen içindir diyor arkadaşlar. Kadın öğretmen içindir. Kadın öğretmenin artikeli die'dir. Ve bu yüzden de die değişmez. Burada diyorlar kalmış. Erkek hoca olsaydı o zaman sind für den Lehrer olurdu. Den Lehrer. Hadi notunuzu alın. Devam edelim. Gegen karşı anlam veriyor arkadaşlar. Karşı ama birçok anlamda göreceksiniz birazdan. Ich bin gegen die Entscheidung. Ben Entscheidung arkadaşlar, ben diyor bu karara karşıyım. Entscheiden'dan geliyor. Entscheidung da karar demektir. Artikel die'dir. Ich bin gegen die Entscheidung. Ben diyor karara karşıyım. Er hat das Auto gegen einen Baum gefahren. Arkadaşlar gegen aynı zamanda bir aracın ya da bir işte ile araba olmak zorunda motosiklet falan filan cartçut da olabilir. Onunla bir şeye çarptığınızı belli ederken de kullanıyorsunuz. Çarpabilmek için gegen'e ihtiyacınız var. Tamam mı? Gegen prepozisyonunuza ihtiyacınız var. Einen Baum burada der Baum'dan, ein Baum, ein Baum'da gegen'dan dolayı einen Baum, gegen einen Baum gefahren, o arabayı ağaca çarptı anlamı verdi. Karşı anlamından bak bir de çarpmak anlamında ortaya çıkardık. Sie kämpfen gegen den Hunger. Onlar açlığa karşı savaşıyorlar. Kämpfen savaşmak arkadaşlar. Ich habe etwas gegen Kopfschmerzen genommen. Ben bir şeyler karşı baş ağrısına aldım diyor burada. Artikel kullanmamasına gerek yok. Zaten bir şeyler dediği için bu bir şeyler diye bir kullanım var mı? Bana bak bana. Bu bir şeyler diye bir kullanım var mı Türkçe'de? Yok. Mantıken bu bir şeyler diye bir şey mi olur?
Artikeli yerli yersiz kullanma. İhtiyacın olduğu zaman kullan. Er ist gegen diese Idee, o bir fikre karşı. O bu fikre karşı. Wir spielen diese arkadaşlar tam olarak bu anlamı veriyor. Ve artikel kullanmanız aslında bunun içerisinde artikel gizlidir. Dies'ten geliyor. Artikelin senin e ise diese yapıyorsun. Artikelin senin der ise normalde dieser oluyor bu. Ama gegen prepozisyonu olduğu için diesen diyorsun. Artikelin das ise dieses diyorsun. Akkusativ zaten değişmiyor. Ve artikelin çoğul değilse yine diese olarak bırakıyorsun. Fark ettiysen artikelin son iki harfini das hariç orada s olarak ekliyor. Dies'in yani D, D, I, E, S, S'in sonuna ekleyerek bunu yapıyorsun. Bunu fark edenlere helal olsun. Wir spielen morgen gegen die andere Mannschaft. Biz oynuyoruz yarın karşı diğer farklı takıma. Diğer farklı takıma karşı oynayacağız. Neden burada artikel var? Çünkü belirli bir takım var. Kurban olduğum. O yüzden artikelini kullanmış. Tamam mı? Şimdi bu böyle biraz bir rengi bir toparlasın. Onu bekleyeyim. Toparladım mı? Toparladım. Gegen die andere Mannschaft. Yarın diğer takıma karşı oynayacağız. Takım belirli olduğu için artikeli kullanmış. Aferin. Artık size bu mantığı aşıladığımı düşünüyorum. Şükür. Sie protestieren gegen das neue Gesetz. Gesetz. Arkadaşlar yasa. Das neue Gesetz. Arkadaşlar yeni yasa. Gegen artikel das olduğu için hiçbir şey değişmiyor. Das olarak kalıyor. Karşı anlamını verdi yine. Er hat sich gegen die Regeln entschieden. O diyor kurallara karşı kararı verdi. Kurallara da uymamış. Bugün benim örneklerim biraz garip. Yani umarım garip şeyler olmaz. O kurallara karşı karar verdi. Der Wind bläst gegen das Fenster. Rüzgar pencereye karşı esiyor. Gegen das Fenster bir şey değişmiyor yine. Sie haben gegen den Plan gestimmt. Onlar plana karşı, arkadaşlar stimmen normalde doğrulamak demektir stimmen. Ama aynı zamanda bir diğer kullanım olarak oylamak anlamı da verir arkadaşlar. Sie haben gegen den Plan gestimmt. Plana karşı oy verdiler. Ama gegen bak yine fark ettiyseniz yine karşı anlamı veriyor. Burada stimmen'la alakalı bir durum var. Onu böyle söylemek istedim. Notunuzu alın. Devam edelim. Geldik ohne'ye. Rammstein'in bir şarkısı var. Onlar çok iyi bilir bunu. Ondan sonracığıma. Ohne olmaksızın diye Türkçe'ye çevrilebilir ama ben bunu Türkçe'ye çevirmek istediğim zaman arkadaşlar sız, siz, eksiklik belirtiyor. Bak nasıl yani? Ich gehe nicht ohne dich. Ben sensiz gidemem.
Sie ist ohne Regenschirm ausgegangen. O şemsiyesiz dışarı çıktı. Fark ettiyseniz hiç artikel kullanmaya gerek yok yani. Er fährt ohne Führerschein. Ah, o ehliyetsiz araç kullanıyor. Wir können ohne Wasser nicht leben. Bizler susuz yaşayamayız. Ohne Brille kann ich nicht lesen. Ben gözlük olmadan, gözlüksüz okuyamam. Sie hat den Kuchen ohne Zucker gemacht. O keki şekersiz yaptı. Ohne siz. Ohne Zucker, şekersiz. Tamam mı? Er ist ohne Jacke gegangen. O ceketsiz anlamını ohne verdi. Ohne Jacke gegangen. Ohne dich macht das keinen Spaß. Sensiz yapmaz bu hiç eğlence diyor onlar. Yani sensiz bu, onlar öyle kullanıyor. Eğlence yapmak. Eğlence yapmak. Sie hat das ohne meine Erlaubnis getan. Bunu iznim olmadan yaptı. Ohne meine Erlaubnis. Bakın burada akuzatiflik bir durum var ama gene yok. Çünkü artikel die. O yüzden ha burada şey olsaydı, diyelim ki kelimenin artikeli sözde der olsaydı ohne meinen Erlaubnis olurdu o zaman. Ama kelimenin artikeli maalesef die olduğu için yapacak bir şey yok. Wir können ohne Licht nichts sehen. Bizler ışık olmadan hiçbir şey, ışıksız ya da hiçbir şey göremeyiz. Notunuzu alın. Devam edelim. Evet arkadaşlar, umumla devam ediyoruz. Burada görünmeyen yer bu saatlerde her zaman yazıyor şu ışıkta. Arkadaşlar umum birçok anlamı var. Bunlardan bir tanesi etrafında, bir tanesi de, da, ondan sonra bir tanesi de yaklaşık ve civarında anlamları veriyor. Nasıl yani? Bak. Wir treffen uns um 18 Uhr. Zaten siz bu um'a saatleri çalışanlar hakimdir. Saati belirtirken kullanılıyor arkadaşlar um. Saat 18'de buluşuyoruz. Buradaki D anlamını um veriyor. Um prepozisyonu saatleri belli edebilmek için, yani saatin ta kendisini D, da, saat 8'de, 9'da anlamını verebilmek için kullanıyorsun. Der Tisch steht um die Ecke. Masa köşede duruyor. Aslında um die Ecke köşenin etrafında, köşede anlamı vermek için kullanıldı burada. Haberiniz olsun. D, da anlamını verdi. Sie laufen um das Haus. Çevresinde, etrafında. Sie laufen um das Haus, artikel das ve burada evin etrafında koşuyorlar dedi. Ich gehe um die Stadt herum. Şehrin etrafında yürüyorum. Şehrin etrafında anlamını um die Stadt verdi. Die Kinder spielen um den Baum. Çocuklar ağacın etrafında oynuyorlar. Der Baum ne olmuş? Den Baum olmuş. Der Preis liegt um 50 Euro.
Fiyat yaklaşık 50 euro olarak yani diye söylüyor. Yaklaşık civarında anlamında veriyor demiştim. Bu da burada um olarak görüyorsunuz. Wir sind um Mitternacht. Bakın size bir şey daha söyleyeceğim. Bazı durumlarda oluyor bu arkadaşlar. Mesela bu um Mitternacht için oluyor. Bu genelde bir kalıp olarak kullanılıyor. Wir sind um Mitternacht gecenin köründe, gecenin ortasında. Nach Hause gekommen. Biz de gecenin ortasında, gecenin köründe diyor eve geldik. Er schaut sich um. O etrafına bakınıyor. Etrafına anlamını burada um veriyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Um diese Zeit ist es immer ruhig. Um diese Zeit, bak saati belirtirken kullanıyor. Zaman da belirtiyor bak. Um diese Zeit bu zamanda buralar her zaman sakindir. Der Mond, ay, dreht sich um die Erde. Ay dünyanın etrafında döner. Dünyanın çevresinde döner. Burada etrafında anlamında um veriyor. Devam edelim, notunuzu alın. Geldik bis'e arkadaşlar. Burada bis kadar yazıyor, haberiniz olsun. Sunumdan takip edenler sıkıntı çekmez zaten. Sesim gitti. Tam iyileşememişim. Arkadaşlar bis kadar anlamı veriyor. Kadar. E kadar. Tamam mı? Ich bleibe bis morgen hier. Ben yarına kadar burada kalacağım. Yani yarını belirlemeye gerek yok zaten. Der Zug fährt nur bis München. Tren sadece Münih'e kadar gider. Du hast Zeit bis Freitag. Senin cuma gününe kadar vaktin var. Das Geschäft ist bis 20 Uhr geöffnet. Dükkan saat 20'ye kadar açık. Ich warte bis du kommst. Sen gelene kadar bekleyeceğim. Burada arkadaşlar akuzatiflik bir durum pek yapmıyor aslında. Bis araya biraz kaynadı. Yapacak bir şey yok ama bunu da öğretmek istedim. Hep kadar anlamı veriyor. Bir artikel değişimine kolay kolay sebep olduğunu ben hatırlamıyorum. Kendi başına bir sadece kadar anlamı veren bir prepozisyon artikel değişimine sebep olmuyor diyebiliriz. Wir laufen bis zur nächsten Haltestelle. Biz bir sonraki durağa kadar koşturuyoruz. Buradaki zur'yı datif prepozisyonunda hatırlamışsınızdır. Er bleibt bis zum Ende des Films. O kalıyor zum Ende. Filmin sonuna kadar kalıyor. Bis jetzt, şimdiye kadar war alles gut. Şimdiye kadar her şey iyiydi. Die Arbeit muss bis morgen fertig sein. İş yarına kadar bitmiş olmalı. Hadi notunuzu alın, devam edelim. Entlang prepozisyonuna devam ediyoruz. Kendisi son prepozisyon ama postpozisyon mantığında çalışan, yani cümlenin en sonuna giden, bir şeyin önüne kolay kolay gelmeyen bir prepozisyon, haberiniz olsun. Wir gehen den Fluss entlang. Yani kolay kolay gelmeyenden kastım arkadaşlar, Hata yaparsınız gelir. Entlang boyunca anlamı verir. Wir gehen den Fluss entlang. Biz nehir boyunca gidiyoruz. Entlang burada boyunca anlamı verir. Hiçbir şeyi etkilemiyor. Yani akuzatiflik falan filan olarak. Die Straße führt den Berg entlang. Yol dağ boyunca gidiyor. Sie fährt das Ufer entlang. O kıyı boyunca arabasını sürüyor ya da neyi sürüyorsa. Çünkü fährt, fahren fiili var. Wir laufen den Strand entlang. Biz cadde boyunca, sokak boyunca gidiyoruz. Hocam den Strand entlang yerine entlang den Strand desem bir şey olur mu? Hayır, olmaz yani. Güzel anlaşılırsın, haberin olsun. Er spaziert den Park entlang. O park boyunca gidiyor. Sie fuhren den Waldweg entlang. Orman yolunu takip ediyorlar. Haberiniz olsun. Fuhren burada takip ettiler anlamında kullanılıyor arkadaşlar. Notunuzu alın, şimdi etkinlikleri yapacaksınız. Etkinliklerin cevapları yok. Yorumlarda yazacaksınız. Öyle hazır cevapçılık yok. Yorumlara yazan benim cevabımı alır. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, etkinliklerin ilk kısmı. Durdurun, yapmaya çalışın. Evet arkadaşlar, bu etkinliğin ikinci kısmı. Durdurun, yapmaya çalışın. Evet arkadaşlar, etkinliklerin üçüncü kısmı. Doğru prepozisyonu seçiyorsunuz. Durdurun, yapmaya çalışın. Hadi bakalım. Danke für Ihre Aufmerksamkeit. Bis zum nächsten Video. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlarınıza da kanalımdan bahsetmeyi unutmayın. Ve şurada gördüğünüz üzere şurada bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımın izleyebilen, izleyen takipçilere ihtiyacı var. Şu an abone olan kullanıcılarla abone olmayan kullanıcılar arasında büyük farklar var arkadaşlar. Yani kanalı izleyenlerin %65'inden fazlası, %70'e yakını, her 100 kişiden 68'i mi ne? Hadi düz hesap 70. Her 100 kişiden 70'i kanala abone değil. İzliyorsun ve bana bir aboneliği fazla mı görüyorsun? Yapma gözünü seveyim. Hadi bir sonraki derste görüşmek üzere. Auf Wiedersehen, auf Wiederhören, Tschüssi bisi. Hoşçakalın.